İçin yapılacak çalışmalar da sürdürülüyor. Ee, Sinop'ta Ayancık Çayı üzerinde ağır hasarlı köprülerin yıkımına başlanmıştı. Biz o noktadan gelişmeleri aktaracak, aktaracağız. Semih Kılıç gelişmeleri takip ediyor. Sözü hemen Semih sana bırakalım.
Nihan Koyuncu Yontan, selin izleri silinmeye devam ediyor. Pek çok noktada çalışmalar devam ediyor. O çalışmalardan bir tanesi de aslında Sinop Ayancık'taki selin vurduğu yer, selin etkisini gösterdiği yer Ayancık Çayı. Ayancık Çayı'nın hemen yanındayız. Kameraman arkadaşım Barış Bor şimdi sizlere buradaki çalışmaları gösterecek. Çalışma Ayancık Çayı'ndan gelen o selin etkisiyle malum pek çok köprü yıkılmıştı. Ee, ilçede üç ayrı köprü var. Bir tanesi sanayi bölgesinde, bir tanesi merkez noktada, diğeri de sahile açılan kısımda. Sahile açılan kısımdaki köprü yıkılmıştı. Şu an en çok kullanılan, aslında normal zamanda en çok kullanılan köprüydü. Merkezde Yalı Mahallesi'ni birbirine kavuşturan bu köprü. O da ağır hasar almıştı yaşanan sel felaketinde. Hem ciddi bir kütlede e, su gelmişti buraya, hem de o suyun getirdiği tomruklarla birlikte burada ağır bir hasar almıştı. Kullanılamaz bir hale gelmişti. Çalışmalar devam etti tabii ki. on bir Ağustos'tan sonra geçici köprüler yapıldı burada. Geçici köprü ve seyyar köprü halen kullanılıyor. Bu köprüler kullanılırken burada e, bu hasar alan, ağır hasar alan köprülerinde yıkım işlemleri başladı. Şu anda da T R T Haber kameramanı Barış Bor ekranlarımıza getiriyor. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu aslında ilk olarak açıklamıştı. Ardından dün de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bölgeye gelmişti. Hızlı bir şekilde geçici köprünün yapıldığını, bu geçici köprü kullanılırken de yeni köprülerin, kalıcı köprülerin inşasına hızlı bir şekilde başlanacak demişti. Köprü aslında bölgenin daha uygun bir formatta yapılacak, daha geniş kemerli olacak. Buradaki su kütlesini daha iyi karşılayabilmek adına farklı bir yapıda yapılmasını bekliyoruz. Yine dediğimiz gibi şu an merkez köprü dediğimiz en çok kullanılan köprünün yıkım işlemleri başladı. Bu tamamlandıktan sonra, yıkım işlemleri tamamlandıktan sonra bölgede yeni köprü, kalıcı köprülerin de inşasına başlanacak. Tabii biz devam ederiz. Burada çalışmalarına devam ederken şunları da aktararak bitirelim. İyileştirme çalışmaları devam ediyor. Sokaklarda temizleme çalışmaları devam ediyor. Yardım götürme çalışmaları devam ediyor. Bir köy yolu da e, aslında bağlantısı kopmuştu o şiddetli yağışla. Onun da bugün açılmasını bekliyoruz. Bölgedeki çalışmalarımız devam ediyor. Gelişmeleri an be an T R T Haber ekranlarında aktarmaya devam edeceğiz.